Takla attı yemin olsun. İşte. Hadi. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Oğlum tekmiş lan, ananı siken yanım demiş. Uf. Hadi oğlum. Hazır la. Kaka. Hadi oğlum. Haydi işte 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 işte. Oğlum bir attım, anan avradını sikem uçak gibi çıktı. Köpek bir daha buldu lan. Köpek bir daha buldu. Yemin olsun köpek bir daha buldu. Ay ananı sikeyim ya. He bak domuza bak. Ta karşıda. İyi erkekten biri kalmışmış. Gerisi hiç önemli. Domuzlar şu kayaların orada. Sıkıştırmış mı köpek gidiyor bak. Arkadaşlar derdi köpek var. İyi ya. Erkeği vurdum. Gerisi önemli. Gerisi izlemek düşer artık. Aslanım benim be. Ne kovuyor köpeği görüyor musun? Arkadaşlar domuz şimdi netlesin kamera. Şu bölgede köpeği görüyorsunuz, şuradan gidiyor. Durdu köpek. Galiba altında kalmış köpeğin. Köpek tam şurada. Tahminimce altında kalmış. Onu örmekte. Neyse köpek geri döner. Sıkıştırdı abi. Vallahi sıkıştırdı köpek bir de. Vallahi sıkıştırdı köpek bir de. Arkadaşlar şu süratte 3-4 kilometre daha yol yaptım domuz vurduktan sonra köpek aşırı fazla sinirlendirmiş. Bir tane domuz ayırmış sürüden erkek. Onun oraya yaklaşmaya çalışıyorum.
Düşüyordum. Ananı bacını sikeyim, yine geri gidiyor ya. Bu ne oğlum böyle ya? Arkadaşlar şurada bir yerde domuz var. Köpek çok fazla buraya şey yaptı. Tecrübesiz bir tane köpeğim. Çok odaklandı buraya. Yaralı değil ama çarpma ihtimali çok yüksek. Bak bir şey göremiyorum ki.
Bunun içinde var ya, bence azılı var. Çıkmıyor. Allah. Buldum lan. İşleri nasıl lan? Oo, çok güzel. Arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. 2025-2026 av sezonunun ilk defa kendi açımdan ilk av günüm benim. Güzel köpekleri saldım. Güzel bir av oldu. Güzel de domuz çıktı. 30 küsur bir sürü kalktı. Bu sürünün arasından bir tanesine atma fırsatım oldu. Zaten attığım domuz da sürünün arasında en büyük domuzlardan bir tanesiymiş. Domuz çok güzel. Genç bir azılı. Bayağı besili bir domuz. Yani şu an için, bu sezon için çok güzel bir av oldu arkadaşlar.